Gençler merhabalar. Bugünkü konumuz sulu çözeltilerde tuzlar konusu. Tuzların nasıl olduğunu burada göreceğiz. Kuvvetli asit kuvvetli bazdan oluşan tuz, kuvvetli asit zayıf bazdan oluşan tuz, zayıf asit kuvvetli bazdan oluşan tuzun özelliği nedir? Kimler hidrolize uğrar bunu göreceğiz. İlki hidroklorik asit ile sodyum hidroksit arasında olsun. Hidroklorik asit bildiğiniz gibi kuvvetli asit. Sodyum hidroksit kuvvetli baz. Asitin hidrojeni ile bazın OH'ı birleşir, suya dönüşür. Bazın katyonu asitin anyonu tuza dönüşür. Tuzun özelliği, ikisi de kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğu için birbirine baskın olan yok. Tuz, nötr tuz. Nötr tuzun özelliği ne katyonu ne anyonu hidrolize uğramaz. Yani katyon ve anyonu hidrolize uğramaz. Hidroliz yok. Ortam nötr. Şimdi asitimiz kuvvetli olsun HNO3. Bazımız zayıf olsun NH3, susuz baz. Kuvvetli asit, zayıf baz. Burada OH olmadığı için bazda su çıkışı olmaz. Asit baz tanımında bir Arrhenius asit baz tanımı vardı. Hidrojen artı veren asit, OH eksi veren bazdı. NH3 burada OH eksi verme şansı yok. İkinci asit baz tanımı devreye giriyor. Lowry-Bronsted asit baz tanımı. Hidrojen artı veren asit, hidrojen artı alan baz. NH3 hidrojen artıyı aldıktan sonra NH4 artı olur. Geriye hidrojen artısını veren nitrik asit NO3 eksi kalır. Çaprazlarsak NH4 artı NO3 eksi ikisi de bir değerlikli olduğu için amonyum nitrat tuzu oluşur. Kuvvetli asit zayıf bazdan oluşan tuz asidik tuzdur. Evet, burada asit baskın olduğu için asidik tuz oluşur. Asidik tuzda katyon hidrolize uğrar. Yani biraz önce gösterdiğimiz gibi amonyum nitrat, amonyum ve nitrat iyonlarından oluşmuştur. Asidik tuzda katyon hidrolize uğrar. Katyonu hidrolize uğratıyoruz. Yani suyla tepkimeye sokuyoruz. NH4 artı H2O. Aynı Lowry-Bronsted'de olduğu gibi NH4'ün hidrojen artı verme durumu var. Hidrojen artıyı verirse NH3 kalır. Hidrojen artıyı verdikten sonra H2O da bunu alırsa H3O artı olur. Gördüğünüz gibi Asidik tuzun katyonu hidrolize uğrayarak ortam ne oldu? Asidik oldu. Yani biliyorsunuz ortam asitik yapan ya hidrojen artıdır ya da hidronyum iyonudur. Görmüş olduğunuz gibi asidik tuzun katyonu hidrolize uğradı. Ortam asidik. Şimdi nötr tuzda ortam pH standart koşullarda 7. Asidik tuzda ortam standart koşullarda katyon hidrolize uğradı. Ortam asidik oldu. Yani pH 7'den küçük. Şimdi sıra geldi bazik tuza. Bazik tuzda ortam ne? pH'ı ne? Onu görelim. Evet, zayıf asit HCN ile kuvvetli baz KOH olsun. Zayıf asit, kuvvetli baz. Gene asitin hidrojeni ve bazın OH'ı suyu oluştururken asitin katyonu K ve bazın asitin anyonu bazın katyonu. Bazın katyonu K ve asitin anyonu CN potasyum siyanür tuzunu oluşturur. Burada baz baskın olduğu için tuzumuz bazik tuz. Biraz önce asidik tuzda katyon hidrolize uğrar dedik. Bazik tuzda da anyon hidrolize uğrar. Yani CN eksi anyonu hidrolize uğrar suyla. Tabi bu ne yapar? Hidrojen artı verme şansı yok. Bünyede hidrojen artı yok. Ancak hidrojen artı alabilir. Alırsa HCN hidrojen artıyı sudan aldığı için su hidrojen artısını kaybetti. Geriye ne kalır? OH eksi kalır. Görmüş olduğunuz gibi. Bazik tuzun anyonu hidrolize uğradı. Gördüğünüz gibi ortam ne oldu? Bazik oldu. pH da 7'den büyük olur. Bazik tuzda anyon hidrolize uğrar ve ortam ne olur? Bazik olur diyebiliriz gençler. Şimdi geldik tampon çözeltilere. Tampon çözelti ne demek? Araçlarda tampon ne işe yararsa bazik çözelti ya da asidik çözeltide tampon benzer özellik gösterir. Araçlarda tampon kuvvetli darbelere değil ama hafif darbelere, hafif çarpışmalara karşı aracı korur. Aracın çarpışmalara karşı direncidir tampon ama kuvvetli çarpışmalarda tamponun herhangi bir faydası ya da koruma gücü yoktur. O yüzden tampon çözelti Az miktarda asit ya da baz ilavelerine karşı pH değişimine karşı direnç gösterir. Yani tam öyle bir çözelti yapacağız ki tampon özelliği gösterecek. İçerisine bir miktar asit ya da bir miktar baz ilave ettiğimizde pH değişimine karşı direnç gösterecek. Mesela iki tane örnek alalım. 1 litre su alalım. Bir de 1 litre kan örneği alalım. 1 litre su standart koşullarda su nötrdür, pH 7'dir. 1 litre kan da standart koşullarda pH buna yakın, yani 7.4'tür.
İkisinin içerisine de az
miktarda, yani 0,1 mol
hidroklorik asit
koyarsak, ikisine de 0,1'er mol hidroklorik asit koyarsak pH ne olur?
Molarite eşittir
N bölü V, molü 0,1, hacmi 1,
0,1 molar,
0,1 molar.
Hidroklorik asit de
kuvvetli asit olduğu için H artı Cl eksi, asit
0,1 molar,
hidrojen iyonu da tamamı iyonlaşır 0,1, yani 10 üzeri eksi 1 molar yazarsak pH'ı eksi logaritma H artı iyonundan logaritması eksi 1 eksi logaritması 1, yani suyun pH'ı 7'den 1'e düşer. 0,1 mol HCl eklendiğinde. Yani hidrojen 1 gram, klor 35 gram, 1 mol 36 gram, 0,1 molü 3,6 gram hidroklorik asit katıldığında suyun pH'i 7'den 1'e düşüyor. Ancak kanın tampon özelliği olduğu için, tampon çözelti olduğu için
0,1 mol
HCl ilavesinde pH'i 7.4'ten 7.2'ye düşüyor.
Gördüğünüz gibi
pH değişimine karşı direnç gösteriyor. Su burada tampon özelliği göstermezken kan tampon çözelti özelliği gösteriyor ve gördüğünüz gibi ikisine de eşit miktarda hidroklorik asit eklediğimizde su pH'i 7'den 1'e inerken kanın pH'i 7.4'ten 7.2'ye iniyor. Görmüş olduğunuz gibi kan tampon çözelti özelliği gösterir.
Şimdi gelelim tampon
çözelti nasıl hazırlanır, nasıl oluşturulur, hangi maddelerden tampon çözelti oluşur?
Kuvvetli asit
ve kuvvetli bazlar tek yönlü tepkimelerdir. Tamamen iyonlaşır, denge tepkimesi değildir. Bunlardan tampon çözelti olmaz. Zayıf asitler ve eşlenik iyonunu içeren tuz çözeltileri, zayıf baz ve eşlenik iyonunu içeren tuz çözeltileri tampon çözelti özelliği gösterir. Zayıf asit HCN, bunun eşlenik iyonunu içeren CN eksi iyonudur. Bu iyonu kimde bulunur derseniz NaCN, KCN gibi görmüş olduğunuz gibi bazik tuzlarda bulunur.
CN eksi
Burası zayıf asit. Buradaki CN eksi iyonu da bazik tuzdan gelen bazik anyondur. Gördüğünüz gibi ikisi de denge tepkimesidir.
İki tane denge
tepkimesi mevcuttur. Biraz sonra göstereceğiz.
HF zayıf
asittir. Bunun eşlenik iyonu flor eksi iyonudur. Bu da kimde bulunur derseniz sodyum florür ya da potasyum florür. Yani bize tampon çözelti dediğinde hidrojen florür ve flor eksi iyonu olacak. Tabi bu flor eksi iyonu sodyum florür ya da potasyum florür şeklinde olabilir. Biliyorsunuz sodyum ve potasyumlu tuzlar suda çok iyi çözünen tuzlardı.
Zayıf bazla
ilgili bazik tampon çözelti yazalım. NH3 zayıf baz. Bunun eşlenik iyonu NH4 artıdır. Yani amonyum iyonudur. Amonyum iyonu da amonyum klorür tuzunda, amonyum sülfat tuzunda, amonyum nitrat tuzunda vardır. Amonyak biliyorsunuz zayıf baz. Amonyum iyonu da biraz önce göstermiştik.
Asidik
katyondu. Bazik anyon, asidik katyon. Gördüğünüz gibi zayıf asitle bazik anyon, zayıf bazla asidik katyon görmüş olduğunuz gibi ikişer tane denge tepkimesi oluşturacak.
Evet, bunlar
tampon çözelti oluşturur. En bilinen örnekleridir. Şimdi bir de tampon çözeltinin özelliğini görelim. Evet.
HCN zayıf asit.
H artı iyonu aqua, CN eksi iyonu aqua.
CN eksi eşlenik iyonu suyla biliyorsunuz hidrolize
uğrar. HCN
aqua
OH eksi. Gördüğünüz gibi
zayıf asit denge tepkimesi, bazik anyon denge tepkimesi. İki tepkimesi çözeltinin içerisinde bir miktar baz ilave edilirse hidrojen artıyla OH eksi nötralleşir.
tane denge
Denge tepkimesi HCN iyonlaşma yönüne kayar. Burada azalan HCN de gene buradan ne olur? Sağlanabilir. Sonuç olarak bir miktar asit ilavesine karşı görmüş olduğunuz gibi dengeledi.
Ya da
ortama hidrojen artı yani asit ilave edersek bu sefer OH eksi ile nötralleşir. OH eksi derişimi azaldıkça denge tepkimesi ürünler yönüne kayar. Burada da CN eksi iyonu derişimi azaldıkça üstteki tepkimede CN eksi derişimini ne yapar? Takviye eder. Görmüş olduğunuz gibi asit ya da baz ilave edildiğinde iki tane denge tepkimesi bunu dengeleyebilmek için uğraşır.
Kuvvetli asitten
niye tampon oluşmaz? HCl kuvvetli asittir. H artı iyonu Cl eksi iyon.
Bazla
nötralleştiğinde H artı iyonu azalır. Bu zaten tamamen iyonlaştığı için denge tepkimesi değil, hidrojen artı iyonunu dengeleyecek herhangi bir durum olmadığı için kuvvetli asit ya da kuvvetli bazlarda denge tepkimesi olmadığından dolayı tampon özelliği göstermez. Görmüş olduğunuz gibi. Yani zayıf asit ve tuzu, zayıf baz ve tuzunun oluşturduğu çözeltiler tampon çözeltilerdir. Belirli bir miktar, yani az bir miktar asit ya da baz ilavesine karşın çözelti pH değişimini direnç gösterir. Bu da özelliği.
tampon çözeltinin
Evet, gelelim şimdi bununla ilgili formüllere ve birkaç örnek çözmeye. Evet, asidik tampon çözelti. Ortam asidik olacak. Hidrojen artı iyonu derişimi bulup pH'ını hesaplayacağız. Asidik tampon çözeltide hidrojen artı iyonu eşittir Ka çarpı asit derişimi bölü tuz derişimi.
Bazik tampon çözeltide
de gene formülümüz aynı. OH eksi iyonu bu sefer Kb bazlık denge sabiti çarpı baz derişimi bölü tuz derişimi şeklinde bazik tampon çözeltinde formülünü yazabiliriz gençler. Evet, şimdi kaynağımızda bununla ilgili örnek yok ama başka kaynaktan aldığım birkaç örneği çözebiliriz.
Evet. 50 mililitre 0,2 molar amonyak çözeltisi ile diyor.
50 mililitre 0,1 değil 0,2 molar amonyak çözeltisi
ile gene eşit hacimde 50 mililitre
0,4 molar amonyum klorür yani tuz
çözeltileri karıştırılması sonucu elde edilen tampon çözeltinin pH'i kaçtır diyor. NH3 için K bazlık sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 5.
NH3 için KB
2 çarpı 10 üzeri eksi 5.
Alttaki formülü
uygulayacağız. Üstteki asidik tampondu. Bu gördüğünüz gibi zayıf baz var. Zayıf bazın eşlenik iyonunu içeren tuz çözeltisi var. O yüzden OH eksi iyonu derişimi hesaplayacağız. K bazlık sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 5.
İki eşit hacimli çözelti
karıştırılıyor.
İstersek M1V1 M2V2 formülünden
eşittir çözeltilerin ikisinin de son derişimini bulabiliriz.
Çözelti hacimleri
eşit olduğu için molarite ile hacim ters orantılı olduğundan ikisinin de hacmi iki katına çıkıp derişimleri yarıya inecektir. Hesaplama yapmadan kafadan da bulabiliriz. NH3 derişimi 0,1 molar.
Amonyum
klorür derişimi de gene hacim iki katına çıktığında derişim yarıya iner 0,2 molar. Buradan 0,1 ile 0,2'yi sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2,
2 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde
OH eksi iyonu derişimi 10 üzeri eksi 5 molar.
POH
eksi logaritmasını aldığımızda 5, pH'ı soruyordu herhalde soruda. pH 9.
Evet, pH'ı kaçtır
diyormuş? pH'ı 9.
Evet. Bir de sözel bir soru
sorayım bununla ilgili. Yukarıda verilen çözelti çiftlerinden kaç tanesi ile tampon çözelti hazırlanabilir?
Birincisi HCl ve
NaOH.
İkincisi HP KP. Üçüncüsü NH3 yani amonyak ve
amonyum klorür
tuzu. Dördüncüsü
Formik asit,
karınca asiti,
potasyum format tuzu.
Beşincisi hidrojen sülfür ve magnezyum sülfür tuzu. Evet, birincisi kuvvetli asit,
kuvvetli baz. Tampon çözelti biraz önce ne dedik? Zayıf
asit ve eşlenik iyonunu içeren
tuz çözeltisi. Zayıf
baz ve eşlenik
iyonunu içeren tuz çözeltisi dedik. Kuvvetli asit, kuvvetli bazdan tampon çözelti oluşmaz.
İkincisi hidrojen florür,
Cam asiti, camı aşındıran tek asit biliyorsunuz. Zayıf asit, potasyum florür metal ametal bileşiği, iyonik bileşik. Zayıf asitin eşlenik iyonunu içeren tuz çözeltisi olduğu için HF zayıf asit, potasyum florür bazik tuz,
bazik tuzun anyonu
tampon çözelti. Üçüncüsü amonyak zayıf baz, amonyum klorür de asidik tuz.
Zayıf baz ve asidik
tuz, tampon çözelti. Dördüncüsü zayıf asit ve onun eşlenik iyonunu içeren potasyum format tuzu, yani potasyum hidroksit ve
formik asitten
oluşan potasyum hidroksit kuvvetli baz, formik asit zayıf asit, bazik tuz, yani zayıf asit ve bazik tuz tampon çözelti. Gene hidrojen sülfür zayıf bir asittir. Magnezyum sülfür metal ametal bileşiği. Buradaki S'in eşlenik iyonu olduğu için tampon çözelti oluşturur. Görmüş olduğunuz gibi 4 tanesi tampon çözelti oluşturma özelliği gösterir.